Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, hem yapımı kolay, hem besleyici, harika bir sütlü tatlı hazırlıyorum. Krem karamel lezzetinde tahinli bir muhallebi. Buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Uygun bir tencereme ilk önce bir litre sütümü ekliyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı şeker koyup iki dolu yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Buğday nişastası ya da mısır nişastası fark etmez. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. iki buçuk dolu yemek kaşığı un koyuyorum. Ve yarım su bardağı tahini ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımıza aldığımızda topaklanma olmasın diye. Tahin müthiş bir lezzet katıyor. Hem besleyici hem de harika bir tatlı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Daha sonra ocağıma alıyorum tenceremi. Kıvam alıncaya kadar, muhallebi kıvamına gelinceye kadar güzelce pişiriyorum. Tahinli muhallebimiz kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi artık ocağımızı kapatalım. Muhallebimiz hazır. Daha sonra üzerine bir paket şekerli vanilin ekliyorum ve bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip tereyağı eriyinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Muhallebimiz hazır. Mis gibi tahin koktu. Şimdi servis kaselerimize paylaştırıyorum. Ben servis yaparken ters çevireceğim için kaselerimin içini ıslattım. Daha kolay çevirebilmek için. Daha sonra bütün kaselerime muhallebimi koyuyorum. İlk sıcaklığı çıkınca daha sonra buzdolabında birkaç saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. İsterseniz kaseden çevirmeden de her bir kaseye bir yemek kaşığı pekmez koyup krem karamel lezzetini verebilirsiniz. Tahin ile pekmezin harika bir uyumu var. Dilerseniz bu şekilde de servis edebilirsiniz. Gayet güzel soğudular tahinli muhallebimiz. Şimdi şöyle kasenin kenarlarından parmağımla hafifçe gevşetiyorum. Daha sonra kolay bir şekilde ters çeviriyorum tabağımın üzerine. Üzerini karamel sosu ile süsleyip ve Antep fıstığı ile servis ediyorum. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Daha önce neden denemedim diyebileceğiniz, çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz, evdekileri de mutlu edebileceğiniz krem karamel lezzetinde tahinli muhallebilerim hazır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup ve bir sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylelikle sizlerle diğer güzel ve değişik tariflerimde görüşmüş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.